Arkadaşlar ben Sedat Tanıbalı. Bugün Kia bayisine gittik. 2020'lere baktık. Ellerinde 3 tane kalmış. Biri mavi renkli, biri krem renkli, biri beyaz renkli olmak şartıyla 3 tane opsiyonlu araçları vardı bayinin. Biz de istişaresini yaptık. 2021 almaya karar verdik ama ismimizi yazdırdık. Gelir gelmez ilk sahibi de biz olacağız. Şimdi niye 2021? Fiyat olarak da şu an net bir fiyat yok ama büyük ihtimalle 162 TL'den açılış yapacaklarını söylediler. Artık 270 TL'de olsa ismimizi yazdırdık. Nasip olursa 2021 Kia K500 alacağız. Böyle kitapçığını okuduk, baktık. Şu bölgede mesela örneğin kelebek camı koymuşlar ve arkası biraz daha geniş. Mesela biz bu araçlara apölye, Wi-Fi işte ne bileyim ses sistemi yapamıyorduk. Bunun sayesinde yapabileceğiz. Koltuk elektrikli, düğmeyle ileri geri gidiyor. Benim hatırladığım kadarıyla kitapçıkta yazanları söylüyorum. İşte radyo kolu koymuşlar. Airbag var. Bu güzel bir şey. Normalde belki 2017 model airbag yok, sis farı yok. 2021'lerde bunlar var ve 100 kilometreye de 9 litre, bu ise 100 kilometre 11 litre yakıyor. Yakıt olarak da çok tasarruflu bir araç. Yani yakıta vurulduğu zaman %35'ini yakıttan aracı amorti edebiliyoruz. Misal 100 kilometreye bu 60, mazot kaç parayı? Benzin 7 lira. Hadi 10 litre yaksa 11 litre 77 80 lira yakıyor bu 100 kilometreye. O araba ise 100 kilometreye ortalamada 9 litre yakıyor dediler bize. O da ortalama tam böyle kapataktan 65 lira yakıyor. Arkadaşlar aradaki 15 lira az bir para değil. Aya vurduğunuz zaman günlük yakıt yani bu. Aya vurduğunuz zaman da ortalama 600 lira kadar bir para yapıyor. 300-600 arası bir para yapıyor. Bu da ne demek? Aylık 2-2 ödemeli alsanız zaten 600 lirası raporte etmiş, 1400-1400 ödemiş olursunuz. Bu bir varsayım. Ben büyük ihtimalle nakit almayı düşünüyorum. Nakit alacağım. Özelliklere geldiğimiz zaman dediğim gibi airbag var. Hava yastığı. Burada radyo kontrol panelleri var. Radyo işte burada kontrol edebiliyorsun. Burada da işte telefonu bağlayıp kapatabiliyorsun. Bu da güzel. Bunlar da yok. Sade bir donanıma sahip.
Arkadaşlar klimalı, klimasızlar yokmuş. 2021'ler full klimalı büyük ihtimalle. Öyle diyor. Kitapçıkta da öyle diyor. Bizim orada bir tane abimiz var. O da öyle ondan bahsetti. Kasa içi 3 metre 15 santim. Yani bu araca göre 11 santim daha büyük. Yerden yüksekliği de 4 santim daha yüksek. Lastik ebatları 1 santim daha büyük. Dediğim gibi opsiyonlu sis farları var. Bu güzel. Bu araçların sis farı yok dışarıdan almaya kalksak. Bunların orijinal sis farlarına ortalama 600 TL kadar bir para istiyorlar. Az bir para değil. Ondan sonra koltuk ısıtıcılar arkadaşlar. Koltuk yanları biraz daha geniş. İşte koltuk kliması da var diyorlar. Artık onlar opsiyonlu mu opsiyonsuz mu o tam belli değil. İnşallah nasip olursa 2021 model Kia kamyonetimizin videosunu çekip hızlı bir şekilde modifiye yapıp hızlı bir şekilde tertemizini yapıp YouTube'a videosunu atacağız. Takipte kalın. Motorlarda da çok oynama var. Bir de şu var arkadaşlar. Ne yakıtıcı diyorduk Hakan onlara?
AdBlue.
AdBlue var arkadaşlar. AdBlue de nedir? Arabanızın performansını ve aracınızın çıkardığı pis yakıtı azaltıyor. Arabanızda daha böyle motor ömrünü uzatıyor. Bu arkadaşlar da yağ değişiyormuş gibi değişiyor. Bunun da litresi 2,5 TL. Yani yakıtın az yakmasının sebebi AdBlue'nun olmasıdır benim tahminim. Mesela bunlarda 2017'lerde çok sık rastlanan pentokül yani EGRT'nin dolması çok doluyor. Bundan dolayı AdBlue'yu eklemişler olmalıdır büyük ihtimalle. Gelecek, göreceğiz, bakalım nasıl, ne değildir. Size teker teker paylaşacağız. Kanalıma abone olun. Eğer siz de 2021 hakkında bilgi sahibiyseniz yorumlarınızı yazın, okuruz. Bu videoyu izleyen arkadaşlarımız da okur. 2021'lerde şimdi adımızı listeye yazdırdık. Biz listenin 1352. kişiyiz. Yani 2021'lerde haddinden fazla talep var. Söylediklerine göre sadece 250 adet bir tane firma almış. Alan firmanın da ismini versek iyi olmaz ama bir nakliye firması diyelim. 251 adet sadece 2021'lerden sipariş vermiş. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın.